Merhaba arkadaşlar. on birinci haftanın ilk videosundayız, ilk bölümündeyiz. Ee, bu hafta önemli bir konumuz var, eviriciler. Ee, elimizde bir doğru gerilim olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu doğru gerilimden e, alternatif gerilim üreteceğiz. Ee, buna tipik bir örnek nedir? Mesela çatımıza, evimizin çatısına bir güneş paneli koyduk. Güneş panelinden elde ettiğimiz gerilim doğru gerilim. Fakat evimizde asenkron motor var. Buzdolabının çamaşır makinesini çalıştıracağız. O bizden alternatif gerilim istiyor. Dolayısıyla böyle durumlarda arkadaşlar eviriciler kullanacağız. Siz diyebilirsiniz ki hocam bir önceki haftada da biz frekans dönüştürücüleri kullanmıştık. Orada kaynağımız alternatif gerilimdi. Yükümüz de bizden alternatif gerilim istiyordu. Dolayısıyla onunla bunun ne farkı var? Şimdi arkadaşlar bir kere bir önceki haftada kaynağımız biliyorsunuz alternatif gerilim değildi. Doğru ger- alternatif gerilimdi. Doğru gerilim değildi. Burada eviricilerde kaynağımız doğru gerilim. İkincisi frekans dönüştürücüler arkadaşlar yük tarafında biliyorsunuz. E, geçen hafta anlattığımız devrelerde çıkış gerilimini yani yük geriliminin frekansı şebeke gerilimi frekansından büyük olamıyordu. Fakat eviricilerde arkadaşlar e, şebekenin frekansı, yani daha doğrusu şebeke değil, doğru gerilim tarafı zaten frekansı yok. Yük geriliminin frekansı istediğiniz şekilde ayarlanabilir. Yani hem büyütüp hem de küçültebilirsiniz. Çok küçük frekanslar da üretebilirsiniz. Çok yüksek frekanslar da üretebilirsiniz. Dolayısıyla eviricilerin yük tarafı frekans dönüştürücülerin yük tarafındaki ayardan çok daha farklıdır. Şimdi arkadaşlar bakın altını çizdiğim kısımlar önemli. Doğru gerilimden alternatif gerilim elde eden devreler dedik eviricilere, değil mi? Bu tanımı verdik, değil mi? Şimdi yüke ilişkin frekans ve gerilim birbirlerinden bağımsız olarak ayarlanabilmektedir. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Ben yükün gerilimini de frekansını da birbirinden bağımsız olarak ayarlayabilirim bu devrelerde demek. Bu birinci özellik arkadaşlar. Temel ilke nedir peki eviricilerde arkadaşlar? Anahtarlama elemanlarının iletim ve tıkama sürelerinin, yani iletim ve kesim sürelerinin uygun bir şekilde belirlenmesidir. Yani siz eviricinin verimli, yani müşterinin istediği e, türde e, akım ve gerilim üretmesini istiyorsanız burada mikro işlemciden e, anahtarlara yolladığınız e, darbelerin süreleri ve hangi elemana hangi darbeyi yolladığınız hayati önem kazanmaktadır. Dolayısıyla eviricinin tasar- tasarımında hem hardware hem de software ciddi olarak önem kazanmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar eviriciler ve piyasada iki türlü göreceksiniz. Akım beslemeli eviriciler, burada görüldüğü gibi gerilim beslemeli eviriciler. E, müşteri geldi. Tabii müşteri bunları bilmez biliyorsunuz. Akım beslemeli evirici varmış, gerilim beslemeli evirici varmış. Müşteri bunları bilmez. Siz müşterinin yüküne bağlı olarak orada hangi tip evirici kullanacağınıza karar vereceksiniz arkadaşlar. Bu önemli. E, bu kararı siz vereceksiniz. İşte müşterinin yükü şu özellikle, ha ben burada akım beslemeli evirici kullanmalıyım. Ya da müşterimin yükü şu özellikle, gerilim beslemeli e, evirici kullanmalıyım demelisiniz. Ben bu grupta arkadaşlar bu arada size bununla ilgili teknik detaylar verdim ama harmonik konusunda çok da bilgili olmadığınız için bu teknik detayların yerine basit bir dosya hazırladım. Biraz sonra onu size ben göstereceğim. Kısaca gerilim besleme evirici devresinden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın dikkat edecek olursanız burada şebekemiz var arkadaşlar. Şebekeye bağlıyız değil mi? Şebekemizde amacımız ne? Frekansı F bir frekansından memnun değiliz değil mi? Alternatif akım kıyıcılarda da bu, bu şebeke frekansı elli hertz ama bundan memnun değildik ve buradaki frekansı değiştirmek istiyorduk değil mi? Yani şu F bir frekansı ile F iki frekansı farklıydı ama frekans dönüştürücü arkadaşlar şu özellik çok önemliydi biliyorsunuz. F bir daima F ikiden büyük idi frekans dönüştürücüleri arkadaşlar. Bunu unutmayın değil mi? Ama eviricilerde böyle bir şey yok arkadaşlar. İki türlü de olabilir. Yani sizin şebekenizin frekansı F bir F değil mi? F iki böyle de olabilir arkadaşlar. Böyle de olabilir. Tersi de olabilir. Yani şöyle de olabilir. Bu tamamen sizin tasarımınıza bağlı ya da müşterimizin arkadaşlar ne istediğine bağlı. Eğer müşteri benden bunu istiyorsa bunu yaparım. Eğer benden müşteri bunu istiyorsa bunu yaparım. Bu tamamen benim e, mikro işlemciye gömdüğüm e, tasarıma bağlı eviriciler arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Şimdi arkadaşlar tekrar geri gelelim. E, şebekemizin frekansından memnun değiliz. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce bir güzel bir doğrultuyoruz bunu. Demek ki bu devremiz ne? Doğrultucu değil mi? Şimdi doğrulttuk arkadaşlar bunu. Doğrulttuk. Çıkışa bir kapasite koyduk değil mi? Kapasite koyduk. Kapasite ne yapar arkadaşlar biliyorsunuz? Uçların, uçlarındaki gerilime tepki verir. Yani sen kapasitenin şuradaki gerilimini, gerilim değerini değiştirmek istiyorsan tepki verir. Ne yapmaya çalışır? Gerilimi sabit tutmaya çalışır. O halde ben buraya kapasite koyarak ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Buradaki gerilimi, şuradaki görmüş olduğunuz gerilimi sabit tutmaya çalışıyorum. Amacım demek ki bu. V'yi sabit tutmaya çalışmak değil mi? Bu sabit gerilimi sevgili arkadaşlar, bu sabit gerilimi ne yapıyorum? Bu bizim eviricimiz arkadaşlar. Bu evirici. Gördüğünüz evirici. Eviricinin girişini uyguluyorum arkadaşlar. Bu sabit gerilimi, sabit tutmaya çalıştığım gerilim daha doğrusu arkadaşlar. Eviricinin çıkışını uygulamaya çalışıyorum. Dolayısıyla buradaki gerilim sabit kaldığı için, fazla oynamadığı için arkadaşlar, şuradaki alternatif gerilimin de fazla değişmeyeceğini kabul etmemiz lazım. Bakın dikkat edin. E, e, gerilim beslemeli eviricilerde arkadaşlar, eviricinin girişindeki, girişi burası arkadaşlar. Eviricinin girişindeki şu görmüş olduğunuz gerilim sabit tutuluyorsa çıkıştaki gerilim de sabit kalıyor demektir. Yaklaşık sabit kalır. Çok fazla oynamaz. Eğer arkadaşlar, eğer sizin devreniz böyleyse, yani akım beslemeli evirici kullanıyorsanız arkadaşlar, gene şebekemizin frekansı F bir biliyorsunuz. Müşterimizin frekansı F iki. İki durumda da F bir F ikiden büyük olabilir, F iki F birden büyük olabilir. Çok önemlidir. Çocuklar buradaki doğrultucunun çıkışına bir ne bağlıyorsunuz? Yüksek değerde bir bobin bağlıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bobinin özelliği neydi arkadaşlar? Kendine gelen, giren akımın e, değişimine müsaade etmez. Değil mi arkadaşlar? Lenz kanunu düşünün. O halde buradaki gerilimin fazla oynamasına müsaade etmez. Yani demek ki derdim ne benim? Eviricinin girişindeki akımın fazla oynamasını istemiyorum. Bu durumdaki çıkış akımı alternatiftir ama onun da oynaması biraz zordur. Yani ne yapıyorum? Bu durumda giriş akımının arkadaşlar, giriş akımının genliğini çıkışta fazla oynamak istemiyorsam akım beslemeli evirici kullanacağım. Deminden ne yapmışım arkadaşlar? Çıkış geriliminin, yani müşteri geriliminin genliğinin arkadaşlar, buradaki gerilim genliğinin fazla oynamasını istemiyordum. Bu yüzden gerilim beslemeli evirici kullanıyordum. Buradaki gerilimin fazla oynamasını istemiyorum. Burada ise arkadaşlar yükün, yani müşterinin akımının fazla oynamasını istemiyorum. Bu durumda da akım beslemeli evirici kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim bunların daha detaylı, e, olayı daha iyi anlamanızı sağlayacak olan hazırladığım dosyanın anlatımını arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ekranı iki parçaya ayırmışım. Yukarıda görmüş olduğumuz parça gerilim beslemeli eviriciler için. Şurası arkadaşlar. Alttaki parça ise akım beslemeli eviriciler için. Değil mi? Şimdi önce gerilim beslemeli eviricileri, yani üst bölgeyi ben anlatmaya çalışayım size. Şimdi arkadaşlar bakın, elimizde şöyle bir besleme gerilim var. Yani doğrultucunun e, doğrultucu tarafta, evirici, eviricinin D C tarafında, doğru gerilim tarafında şöyle bir gerilim olduğunu düşünün arkadaşlar. Burada bir hardware'imiz var içeride. Değil mi arkadaşlar? Bu hardware değişebiliyor. Bu konuda konuşacağız sizinle. Bu hardware'in amacı ne? Girişteki gerilimi çıkışta alternatif gerilime çevirmek. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Öyle bir iş yaptık ki çıkıştaki gerilim bu hale geldi. Akımsa bu hale geldi. Bu ne arkadaşlar? Bu taraftaki, yani müşterinin benden istediği, müşterinin bağlandığı taraftaki akım ve gerilimin zamana göre değişimi değil mi arkadaşlar? Şimdi dikkat edin bakın. Doğru gerilim tarafındaki gerilim seviyesine bakın. E, bakın burası da E. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası da eksi E. Bakın şuradaki seviyeyi belirleyen şey arkadaşlar, gerek buradaki gerek buradaki seviyeyi belirleyen şey ne arkadaşlar? Şu görmüş olduğumuz E. Gördünüz mü? Sanki buraya ve buraya bu gerilimle hükmediyorum. Farkında mısınız? Birisi eksi, birisi artı, değil mi? Peki akımımız alternatif mi? Alternatif. Fakat ne diyorum burada bakın? Saf sinüs olmak zorunda değil. Yani arkadaşlar eğer ben gerilim beslemeli evirici kullanıyorsam müşterinin gerilimi, geriliminin genliği, yani şu genlik arkadaşlar oynak. Bakın genlik oynak. Gördün mü? Fakat müşterinin gerilimi ne? Sağlam. Yani fazla kıpırdamaz bu değer. Bakın bu, bu değer, şu görmüş olduğunuz değer fazla kıpırdamaz. Fakat şurada görmüş olduğunuz tepe değeri arkadaşlar hem saf sinüs olmak zorunda değil hem de aşağı yukarı oynar. Demek ki bu oynak. Bu gerilim oynak. Frekansından bahsetmiyorum arkadaşlar. Genliğinden ve şeklinden bahsediyorum. Şekli saf sinüs olmaz.
Ve genliği de oynak olur. Neyin? Gerilim beslemeli. O halde genliği oynak olmayan ne? Gerilimin değeri, çıkış geriliminin değeri. Değil mi arkadaşlar? Genliği oynak değil. Şimdi diyeceksiniz ki haklı olarak şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam diyelim ki ben evimizde, evimizin çatısına frekans şey evirici koydum. Gerilim beslemeli e, pardon e, çatımıza güneş panelleri koydum. Güneş panellerinin çıkışına bir gerilim beslemeli evirici koydum. Değil mi? Amacım ne? Çıkış geriliminin, yani çünkü evimizde benim asenkron motor var ya, asenkron motora gelen gerilimin arkadaşlar çıkış tepe değerinin oynamasını istemiyorum. Tamam ama bu sinüse benzemiyor ki. Sinüse benzeyen bu. Benim asenkron motorum benden böyle bir akım ister der gibisiniz sanki. Öyle demelisiniz. Onun cevabı şu arkadaşlar, bakın. Asenkron motor benden gerilim, kendisine uyguladığım gerilimin genlik değerinin değişmesini istemez. Değil mi? Değişmesini istemez çünkü asenkron motor iki yüz yirmi volt A C'ye göre üretilmiş. Ben arkadaşlar bu gerilimin şuraya bir filtre koyarak sevgili arkadaşlar, bu filtrede filtrenin çıkışına asenkron motoru buraya bağlarım. Asenkron motoru bunun çıkışına bağlarım arkadaşlar. Şuraya, değil mi? Çıkışa. Fakat ben buraya bir filtre koyarım arkadaşlar. Bu filtreye şu görmüş olduğunuz gerilim girer. Çıkışta saf saf A C gerilim elde ederim. Nerede? Asenkron motorda. Fakat seviye ne? E seviyesinde, tepe değeri. Ama şekli ne? Sinüse benzedi. Doğru mu arkadaşlar? Bunun dalga şekli sinüse benziyor ama tepesi oynuyor. Dolayısıyla asenkron motorun akımı oynak bu durumda, fakat gerilimi kavi, yani sert duruyor. Dolayısıyla eğer ben elimde bir yük olarak asenkron motor varsa, asenkron motor da benden, biliyorsunuz asenkron motorları yapılırken sabit şebeke gerilimine göre yapılırlar. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla ben gerilimin oynak olmaması lazım. Ama sinüs değil hocam. Evet, alternatif ama sinüs değil. Ne yaparım? Buraya bir filtre koyarak arkadaşlar bu gerilimi A C yapmaya çalışırım. Saf sinüse A C diyorum. Saf sinüs yapmaya çalışırım. İşte bununla ilgili arkadaşlar çalışacağım. Üret, şu an üzerinde çalıştığım Simulink kitabımda bununla ilgili devreler koymayı düşünüyorum. Çünkü piyasada bu konuda çok ciddi talepler var. Bu konunun teorisini üniversiteden e, öğrenmeden sakın gitmeyin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz önümüzde ciddi bir e, temiz enerji talebi var. E, dolayısıyla güneş panellerinin yarın maliyetleri düşebilir. Güneşimiz bedava biliyorsunuz arkadaşlar. Ama asenkron motorlarımızın imalatı çok basit ve ucuz. Dolayısıyla tüketimde alternatif gerilimden kurtulamayız. Tercih ederiz. Ama üretimde güneş enerjisi gibi doğru gerilim kaynağımız var. Dolayısıyla e, önümüzde eviricilerin çok uzun yıllar kullanılacağı belli. Dolayısıyla mesela diyebilirsiniz ki hocam çatımıza panel var. Evimizdeki e, buzdolabı motorunu doğal akım motoru yapalım. Dolayısıyla evirici kullanmayalım diyebilirsiniz. Demelisiniz. Arkadaşlar doğal akım motoru pahalı bir motordur.
Komutasyon, e, komutatör devresi vardır. Sırf bakırdan yapılan. Dolayısıyla doğru akım motorları kullanımda alternatif akım motorlarındaki asenkron motor kadar ucuz değildir. Bakın her zaman iş nereye geliyor sevgili arkadaşlar? Her zaman iş dolara geliyor değil mi? Derdimiz dolar değil mi? Müşteri daima bunu tercih eder. Dolayısıyla arkadaşlar e, doğru akım motorları kullanımda alternatif akım motorları, asenkron motorlardaki e, özellikle sincap kafesli gibi bir çubuk koyuyorsunuz arkadaşlar rotoruna, bedava üretiyorsunuz. Ama doğru akım motorunda ciddi bir şey var, maliyet var. Dolayısıyla bu açıdan doğru akım motorları hala cazip değil. Şimdi arkadaşlar üst tarafı çözdük. O anda niye çözdük? Akım gerilim beslemeli eviriciyi çözdük arkadaşlar. Şimdi akım beslemeli eviriciyi ne zaman kullanacağız arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Şu andaki gerilim seviyesi düzdü. Şimdi arkadaşlar akım seviyesi düzdü. Bunu nasıl sağladık arkadaşlar? Bu devrenin önüne kocaman bir bobin koyduk değil mi? Bobin ne yaptı? Lenz kanunu gereği akımı kavileştirdi, sabit tuttu değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Bu akım çıkışta, yük akımı çıkışta bakın dikkat edin. Bu seviyelerde gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Yük akımının seviyesi oynamıyor. Kavi duruyor. Bakın dikkat edin. Genlik sağlam durur demiştim değil mi? Bu da yukarıda sağlam duran genlik gerilimdi. Bu da sağlam duran genlik akım arkadaşlar. Dikkat edin. Bu da ne? Müşterinin gerilim sinüse benziyor. Saf sinüs olmak zorunda değil. Sıkıntı ne arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz gerilim oynaktır. Güvenemezsiniz. Tamam mı? Hani sağlam dal vardır, çürük dal vardır ya, basarsınız kırılır. Bunun gibi şu arkadaşlar genlik oynar. Tamam mı? O halde bu gerilim yük gerilimine güvenem, güvenemezsiniz değil mi? Heh. Hocam bana, bana e, tamam siz böyle bir alternatif akım ürettiniz ama bu saf sinüs değil. Çocuklar tekrar ben buraya bir filtre koyarak bu akımı tekrar saf sinüs hale getirebilirim. Ama şu tepe hala oynamaz. Bakın genlik oynamaz. Eğer müşteri benden böyle bir talebi varsa, yani kare dalga olsun ama sağlam dursun, ben bunu filtreyle düzeltirim diyorsanız arkadaşlar akım beslemeli evirici kullanacaksınız. Bu durumda gerilim oynayacak. Eğer gerilim sizden ben sabit sabit duran bir gerilim genliği istiyorum e, diyorsa müşteri, bu durumda gerilim besleme evirici kullanacaksınız. Sinüzoidal hale getirmek için arkadaşlar filtre kullanacaksınız. Bu filtreyle ilgili biliyorsunuz harmonik e, endüstriyel güç e, endüstri uygulamalar dersinde size detaylı bilgiler vereceğim. Şu anda burada kesmiş olayım bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toparlayacak olursak gerilim beslemeli ve akım beslemeli eviricilerin müşterileri farklı. Müşterinin talebine bağlı olarak, ne istediğine bağlı olarak siz ya üstteki devreyi kullanacaksınız ya da alttaki devreyi kullanacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar az önce anlattığım devrenin ders notunuzda daha kısa özeti var. Az önce anlattığım e, birikimle bu tabloya bakarsanız bu tabloyu daha iyi anlayacaksınız. Burada çıkış dalga şekli, karakteristikler, kaynak tipi, devre modeli gibi şeyleri anlattım. Bir önceki görmüş olduğunuz ekran görüntüsünden buradaki arkadaşlar e, açıklamaları ve eğrileri çok daha rahat yorumlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim bir fazla eviricilere. Arkadaşlar e, bu sol tarafta gördüğümüz şu kısım Bir şebekeden, şebekeden arkadaşlar doğrultulmuş, değil mi? Doğrultulmuş bir çıkış da olabilir. Şurası D C, değil mi? Şebekenin girişi A C, çıkış D C. Burası böyle olabilir arkadaşlar. Ya da güneş paneli vardır çatınızda. Şu görmüş olduğunuz devre birçok güneş panelinin seri ya da paralel bağlanmasından elde edilen doğru gerilim olabilir. Dolayısıyla eviricinin girişinde arkadaşlar iki türlü e, müşteri göreceksiniz. Bir, şebekeden doğrultulmuş doğru gerilim olabilir. İki, kendisi e, güneş paneli olabilir ya da çok miktarda akü vardır burada arkadaşlar. Aküleri seri ve paralel bağlayarak doğru gerilim elde etmişsinizdir. Amacınız müşterinin, yani müşteri arkadaşlar burası oluyor. Müşterinin uçlarında alternatif gerilim elde etmektir. Dediğimi unutmayın arkadaşlar. Üç türlü, bu taraftan üç türlü bahsettim bakın. Birincisi arkadaşlar şebekeyi doğrultmuşsunuzdur. Bu gerilimi elde edersiniz. İki arkadaşlar, çatınızda güneş paneli vardır. Güneş paneli zaten doğru gerilim üretir. Buraya bu seri ya da paralel bağlayarak güneş paneli bunu elde edersiniz. Üçüncüsü arkadaşlar, bu da gerçekten çok sayıda seri ya da paralel akü vardır. Akünün ürettiği doğru gerilimdir, değil mi? Fakat müşteriniz burada sizi bekliyor. Müşteri ne istiyor size? Doları verdi. Dedi ki buraya bir fazla asenkron motor bağlayacağım ben. Asenkron motorun uçlarına alternatif gerilim getir. Yani neye tekabül ediyor arkadaşlar bu? Örneğin çatımızda panel var. Doğru mu arkadaşlar? İki numaralı panel demiştik biliyorsunuz. Panel var. Ev, çatımızda panelleri koyduk. Evimizde buzdolabı var. Buzdolabında asenkron motor var. Asenkron motorun uçlarına arkadaşlar D C gerilim değil A C gerilim gelmesi lazım, değil mi? O halde böyle bir gerilimi ben asenkron motorun uçlarına nasıl getiririm? Şu anda asenkron motorun uçlarını bu olarak görün arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bakın burayı temizleyeyim. Ma- temel mantığı anladınız arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Bu devrenin adı arkadaşlar H köprüdür. H bridge diye geçer. Asla unutmayın. H köprü unutmayın. Çünkü H harfine benziyor. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada görmüş olduğumuz elemanlar I G B T. Bakın gördünüz mü? I G B T. I G B T. dört tane I G B T kullanmışım değil mi arkadaşlar? Ve de bunlara paralel arkadaşlar diyotlar var. Biliyorsunuz I G B T'lerde günümüzde üretimde e, diyot zaten kendiliğinden ters olarak var. İmalattan dolayı var. Dolayısıyla bu ilaveten bir diyot bağlamanıza gerek yok. I G B T satın aldığınız zaman arkadaşlar bunu da satın almış oluyorsunuz aslında, değil mi? Ama MOSFET'lere baktığımız zamansa MOSFET'lerin bazısında bu var, bazısında yok. Eğer yoksa MOSFET'ler arkadaşlar bu yönde ters yönde diyodu siz bağlayacaksınız. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Biraz sonra bu diyodun için bağladığımızı söyleyeceğim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar bakın buraya niye tristör koymuyorum arkadaşlar? Şimdi buraya I G B T koyabilirim. MOSFET koyabilirim. G T O koyabilirim. M C T koyabilirim, değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü aç kapa artemada arkadaşlar açıp kapatıyorsunuz değil mi? Ama buraya tristör koyduğum zaman arkadaşlar diyelim ki doğru gerilim, doğru gerilim geldi bunun anot katot gerilimini kesime yollamanız lazım. Biliyorsunuz tristörde tabii olarak gerilim sıfırdan geçmediği için, sıfıra düşmediği için kesime gitmiyor. Buraya komutasyon devresi koymanız gerekiyordu. Dolayısıyla eğer e, çok çok güçlü bir devre kullanmak zorunda değilseniz buraya arkadaşlar I G B T ve MOSFET ya da güç transistörü gibi elemanlar koyun. Trist, e, transist, e, tristör koymayın. Yani buraya MOSFET, transistör, I G B T, Değil mi? B J T, G T O bağlayabilirsiniz ama buraya e, trans, e, tristör bağlamayın. Çünkü bir de komutasyon devresi kullanmanız gerekecek. Bunun da maliyeti var. Kullanmak da ayrı bir sıkıntı, onu biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla I G B T koyduğumuzu düşünelim arkadaşlar. Şimdi izleyin bakalım. Benim elimde bakın sol tarafta doğru gerilim kaynağım var. Doğru mu arkadaşlar? Şöyle bir gerilim kaynağım var. Değeri kaç? E değil mi? E değil mi? Burası da zamana göre değişen omega t ekseni diyelim arkadaşlar. Bu benim ne? Müşterinin bana getirmiş olduğu doğru gerilim tarafı bu tarafta. Peki müşteri benden ne istiyor? Diyor ki bana asenkron motor besleyecek alternatif gerilim istiyorum. Yani bu tarafta müşteri benden ne istiyor? Şöyle bir gerilim istiyor değil mi? Bu sinüs mü arkadaşlar? Değil. Alternatif mi? Alternatif. Unutmayın. Bu da V yük. Tamam mı? Müşterinin istediği bu. O halde benim eviricimin arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz eviricinin değil mi? Eviricinin müşteri tarafı burası. Şu görmüş olduğunuz dört eleman eviricinin hardware'ini, hardware'ini temsil ediyor değil mi? Burada görmüş olduğunuz şu uçlara mikro işlemci bağlı arkadaşlar, şu uçlara. Mikro işlemciye uygun zamanda tetikleme vererek arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gerilimi yükün uçlarında elde etmeniz gerekiyor. Tamam mı? Şimdi şu görmüş olduğunuz mesafe periyot mu? Periyot arkadaşlar. Bunun tersi frekans mı? Frekans. Görmüş olduğunuz arkadaşlar ben mikro işlemciden gelen tetiklemeleri geciktirerek bu görmüş olduğunuz gerilimi şöyle de yapabilirim arkadaşlar. Şöyle de yapabilirim. Bakın izleyin. Gördünüz mü? Şimdi ne yaptım? İstersem periyodu büyüttüm. İstersem periyodu küçülttüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın az önce bunu demek istemiştim ben size. İşte bu tür devrelerde arkadaşlar buradaki yükteki frekans değeri, şuradaki yükün, uç, yükün uçtaki gerilimi frekans değişleri, de, değişikliği değeri çok küçük de olabilir, çok büyük de olabilir. Tamamen müşterinin talebine bağlı olarak değişiyor. Ama frekans dönüştürücülerde biliyorsunuz asla şebekenin geriliminden büyük frekans elde edemiyordunuz. O yüzden bu tür eviriciler arkadaşlar daima kullanışlıdır. Şimdi arkadaşlar gerilim bu açıklamadan sonra müşterinin uçlarındaki şu gerilimi elde etmeye nasıl elde edeceğiz? Bakın izleyin şimdi arkadaşlar. Bunu nasıl elde edeceğiz? Burası biliyorsunuz E. Şurası da eksi E değil mi arkadaşlar? Eksi E. Şimdi bakın arkadaşlar izleyin. Tetiklemeyi I G B T bire yolladım. Şu anda bu anahtarı kısa devre kabul edin arkadaşlar. I G B T'ye mikro işlemciden tetikleme geldi. Bakın şuraya tetikleme darbesi yolladım. Aynı anda arkadaşlar buna da darbe yolladım. Buraya tetikleme geldi. O halde burası da kısa devre arkadaşlar. Burası da kısa devre. Tamam mı? Şu anda bu durumda arkadaşlar akım bakın. Akım çıktı. Buradan geldi. Buradan geçti. Ve geri döndü. Şu anda müşteri uçları ne geldi arkadaşlar? Şu periyot geldi değil mi?
Müşteri benden şu periyodu mu istemişti? Bu periyodu mu istemişti değil mi? Bu periyodu istemişti. O halde arkadaşlar bu periyot kadar I G B T'lere mikro işlemciden darbe gelir. Şu iki I G B T arkadaşlar buna buna ve şu, şu zamanı yakalarım değil mi? Doğru mu? Şu anda yükün periyodunun yarısı oluştu mu? Oluştu. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yaptım şimdi izleyin bakalım. Tam şu anda, tam şu anda arkadaşlar şu görmüş olduğumuz iki tane elemanın mikro işlemciden gelen tetiklemelerini kestim. Bunun kestim tetiklemelerini ve mikro işlemciden şuraya tetikleme ve aynı anda buraya tetikleme verdim arkadaşlar. Şimdi bu durumda ne oldu? Tetikleme kesildiği için burası anahtar on oldu mu? Off oldu mu? Oldu. Bu anahtar off oldu mu? Off oldu. Peki bu anahtar ne oldu arkadaşlar? Kısa devre oldu. Peki bu anahtar ne oldu? Bu da kısa devre oldu. Şimdi arkadaşlar az önce E şunun uçlarına geliyordu ya. Şimdi E buraya da geliyordu ama anahtar açık devre olduğu için gelmiyordu. Şimdi anahtar bu E gelse bile anahtar açık olduğu için yüke buraya gelemez. Bak bu E arkadaşlar. Bu anahtar açık devre olduğu için buraya gelemez. Fakat bu E değeri, çünkü üst bara biliyorsun D C bara bu. Bu anahtar kısa devre olduğu için ne oldu arkadaşlar? Buraya geldi. Doğru mu? Peki bu anahtarda kısa devrede ne oldu? Buradaki eksiği yükün uçlarına taşıdı. Şu anda burası artı E. Değil mi? Burası da sıfır volt oldu mu? Bakın sıfır volt burası arkadaşlar. Görün toprak değil mi? sıfır volt oldu. Şu anda müşterinin uçlarına arkadaşlar şu negatif gerilim geldi mi? Bakın eksi E gördünüz mü? Eksi E. Değil mi? Eksi E geldi. Ne yaptım arkadaşlar ben şu anda? I G B T üç ve I G B T dört ile şu bölgeyi ürettim. I G B T bir ve I G B T iki de şu bölgeyi ürettim. Peki periyodu nasıl belirledim? I G B T bire, I G B T ikiye, I G B T üçe ve I G B T dörde mikro işlemciden gelen darbelerin süresini arttırarak ya da azaltarak buradaki T'nin süresini belirledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H köprüde bu anahtarları, çapraz anahtarları böyle kullanarak negatif alternansı, böyle kullanarak pozitif alternans üretiyorum ve müşterinin uçlarında saf sinüs değil ama alternatif bir gerilim üretiyorum. Arkadaşlar birinci videoda bu da sona erdi. İkinci videoda tekrar görüşmek üzere.